Merhabalar, Çelik Karavan'a hoş geldiniz. Sizlere biraz kullanmış olduğum karavanı anlatmaya çalışacağım. Hem üreticiyim hem kullanıcıyım. Bunun çok büyük artıları olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden yavaş yavaş sindire sindire sizlere anlatmak istiyorum. Karavanım üç doksan uzunluğunda, iki metre genişliğinde, iki metre yüksekliğinde bir karavandır. Karavanımızın alt takımı dingil, kaplin, tekerleklerine kadar Alco ya da Knott kullanıyoruz. Şu görmüş olduğunuz olmazsa olmaz ürünlerimizden stabilizatör, yani yalpalama kaplinidir. Her karavancıya tavsiye ediyorum. Şofben Webasto almayın. Kesinlikle stabilizatör alın. Ee, şasemizi soruyorlar. Şasemiz ister yerli ister fiyat farkını vererek e, Alco ya da Knott Alman malı kullanabiliyoruz. Sorun yok. Ön tüplüğümüz polyesterdir. Ön tüplüğümüz geniş, yüz on litrelik bir hacme sahip bir tüplüktür. İçerisinde Webasto, yakıt tankı ve tüpü bağlamamız için hem şofbene giden hem de ocağa giden dedentörümüz hazır bir şekilde sizlere verilmektedir. Karavanımızın camlarının hepsi dışarı açılır pistonlu camlardır. Sürgülü cam kullanmıyorum. Bunun nedeni de sürgülü cam kullandığımda yarısına kadar açtığımız için yarısından hava sirkülasyonu sağlayamıyoruz. Bu yüzden pistonlu dışarı açılır camları tercih ediyorum. Her karavanımızda şuralarda iki adet tutacağımız vardır. Bu da kamp alanına geldiğinizde ya da bir park edecek olduğunuzda size çok büyük bir faydası oluyor. Yani tutmanızı ve çekmenizi, itmenizi kolaylaştırıyor. Şimdi bu full bir karavan. Ee, full bir karavanımızda dışarıda hem sıcak hem soğuk su olan bir dış duşumuz mevcuttur. Dış temiz su girişimizde bunun gibi olduğu gibi aynı anahtarla kilitlidir. Geldik karavanımızın dışındaki tenteye. Tentemiz iki buçuk metre genişliğinde, iki metre açılabilir özelliğe sahip bir tentedir. Yerli bir tentedir, ekonomik bir tentedir ama dilenirse Truma ya da başka markalardan e, tercih edebilirsiniz. Bizim için sorun yok. E, dış lambamız leddir. Olabildiğince az yakan, az <laughs> tüketim sağlayan e, bir lambadır. Kapı içi abiyesimizde burada kullanabilecek olduğunuz işte çöp kovası olarak ya da saklama alanları olarak kullanabilecek olduğunuz noktalar vardır. Geldik arkaya karavanımızın. Karavanımızın arkasında da yine önde gördüğünüz gibi elliye yüz yirmi büyük bir camımız var. Bunun nedenini biraz sonra içeriye girdiğimde sizlere anlatacağım. Arkada hem stop lambası görevi gören hem de Çelik Karavan logomuz, stop kayar ledli stop lambalarımız mevcuttur. Geldik. Ranza, üst ranzada bir tane daha cam, banyoda tekrar cam ve şofbenimizin çıkış noktası. Bu da buzdolabımızın menfezi.
Şimdi gelelim içeriye. Bu karavanı size olabildiğince iyi anlatmaya çalışıyorum ki e, çünkü çok sorulara maruz kalıyoruz ki bu soruların da cevapları olması gerekir diye düşünüyorum. Tekerleklerimize kadar kullandığımız Alko Alman malıdır. Yani yük, yük lastikleridir. E, bunları yerli olarak kullanmıyorum. Geldik her karavanımızda çocuklar ve yaşlılar için ihtiyaç olan basamak. Bunlarsız zaten bunlar standardımızda var. Bunlarsız vermiyoruz. Sinekliğimiz. Kapıda sadece sineklik var. Perdeye ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü kapıyı kapattığımızda perde görevi görüyor. Ama diğerlerinin hepsinde perde mevcuttur. Geldik üst ranzamıza. Çocuklar bunu kullanmak istediğinde, çıkmak istediğinde kullanabilirsiniz. Ya da biz bunu altında oturacağız. Üste bıraktık. Geldik. Kazlar da coştu. <laughs> Şu an Bozdağ e, Gölcük'teyiz, İzmir'de. Burada iki kişilik bir masamız var. Çok kolaylıkla yatak olabilen, dilediğinizde çok kolaylıkla masa olabilen, şöyle gördüğünüz gibi şu an yatağımız hazır. Tekrardan masa haline getirmek istediğimizde sadece birkaç saniye içerisinde tekrar masamız hizmetinize hazır. Bu şekilde bırakabiliyoruz. Banyomuzu anlatmak istiyorum sizlere. Full karavanlarımızda banyoda e, cam kullanıyorum. E, menfez kullanmıyorum. Ama standart karavanlarımda menfez kullanıyorum. Camı öneriyor muyum? Evet, öneriyorum. Neden öneriyorum? E, çünkü içerideki buharı daha çabuk dışarı atmasını sağlıyor. Menfez o kadar yeterli gelmiyor. İçeriye girersek burada portatif bir W C'miz var. E, burada da döküm polyester bir lavabomuz var. Şofbenimiz, dolabımız ve ayrıca perdemiz. Duş perdemiz bu da. Bazı müşterilerim bana soruyor ki işte acaba kasetli W C mi, e, portatif W C mi diye. Biz portatif W C'ye biraz önce gördüğünüz gibi burada bir yer bıraktık. Yani biz banyoya girdiğimizde bu alanda, geniş bir alanda duşumuzu alabiliyoruz. Bu önemli. Ama benim için önemli olan kasetli W C derseniz Kasetli V C'mizi mecburen bu şekilde bırakmamız gerekiyor. Nedeni şu: ayaklarımızın sağlı sollu çalışabilmesi için. Şu şekilde. Bu şekilde olduğunda da tabii ki o zaman duş almamız <laughs> şu şekilde olmaya başlayacak. Tercih sizlerin. Eğer kasetli V C ben istiyorum derseniz istediğiniz marka modeli burada kullanabiliriz. Bizim için sorun değil. Geldik mutfağımıza. Mutfağımızda şöyle, e, bir mermerit döküm şeyimiz var. Bangomuz var. Mermerit döküm yapmamın nedeni, e, kenarlardan su sızıntısını ve kabarma riskini kaldırmak için. Burada küçük bir penceremiz var. Yemek yaparken, e, hem dışarıyı izleyebilmeniz için hem de, e, içeriye temiz hava daha fazla sirkülasyon olsun diye böyle bir pencere kullandık. Bunun büyüğünü kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Daha büyük kullanırsam rüzgar fazla olduğunda ocağın sönme ihtimali çok fazla. O yüzden bu büyüklük yeterli diye düşünüyorum. Şurada küçük bir noktaya değineceğim. iki yüz yirmi volt bir prizim var. Şu anda biz kamp alanındayız ama güneş panellerimizle, e, şu anda aydınlatmamızı sağlıyoruz. Ama ben bu kahve makinemi çalıştırmak istediğimde iki yüz yirmiyi bağlamam gerekiyor. iki yüz yirmiyi bağladığımda da eğer ben bu ayrı bir hattı çekmezsem yüklü çekim olacak olduğu için akülerden, inverter'dan, inverter kendini koruma altına alabiliyor. Koruma altına aldığında da bu garanti kapsamının dışına çıkıyor. O yüzden kamp alanlarında kullanmanız için ayrıca iki yüz yirmi volt bir elektrik hattı çek. Çok önemli bir nokta diye düşünüyorum. Şimdi geldik. Şunu kapatayım da. Şimdi geldik. Ee, dört kişilik masamıza. dört kişilik masamız çok rahatlıkla dört kişi sığabiliyor. En uzun kişiler dahi buraya başını çarpmadan oturabiliyor. Yüksek bir, e, nasıl diyeyim, hacme sahip bir masa ve, e, karavanın da yüksekliği, hacmi çok iyi. Aynı şekilde arkadaki masa gibi gördüğünüz gibi bunu da çok rahatlıkla portatif bir şekilde yatak haline getirebiliyorsunuz. Şimdi onu da sizlere göstereceğim. Şuraya iki tabure atıldığında altı kişi dahi oturabiliyorsunuz masamızda. Masamızın yatak olma şekli arkadaki masayla aynı. Arka minderleri indiriyoruz. Anında yatak oluyor. Tekrardan Bu şekilde kaldırdığımızda masamız ve dekoratif ürünlerimiz yerine gelmiş oluyor. Tüm camlarda söylediğim gibi e, sineklik ve perde, şöyle göstereyim. Sinekliğimiz, perdemiz mevcut. Çok fazla cam olasılığımız olduğu için hava sirkülasyonu çok fazla. Hem yanda hem önde hem arkada, yani her yerde cam var. Burada bir de sunroofumuz var. Sunroofumuz çift taraflı ve ledli bir sunrooftur. Bir tarafı çalıştırdığınızda sunroof havalandırmayı da açıyorsunuz burada. İçeriye doğru vantilatör görevi yapıyor. Oldu ki içeride yemek yapıyorsunuz. Bunu durdurduk. Tam tersine basıyoruz. Aspiratör görevi yapıyor. Bu da güzel bir özellik diye düşünüyorum. Sonra şurada Webastomuzun e, ısısını veren noktanın bulunduğu yer. Neden bunu yatağın altına koydum? Çünkü genellikle e, ısınan hava yükseldiği için yatağın altında olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yatağın altında bıraktım. Şurada Webastomuzun göstergesi. Şu an çalıştırmıyorum. Sıcak hava. Akşam çalıştırdığımda videosunu <laughs> çekebilirim. Burada güneş panellerimizin, akümüzün ne kadar şu anda şarj olduğunu gösteren bir pano. Burada bir tane küçük on dokuz inç e, televizyonumuz. Bu televizyonumuz internet Wi-Fi özelliğinden e, faydalanıp istediğiniz kanalları Türkiye'nin her yerinde, internetin çektiği her yerde izleyebilirsiniz. Dışarıda da misafirlerimiz var şu anda. Hoş geldiniz. Burada bir tane küçük dolabımız var. Eşyalarımız da varmış. <laughs> Geldik on iki volt buzdolabımıza. Standart modellerimizde iki yüz yirmi volt buzdolabı veriyoruz. Full karavanlarımızda on iki volt buzdolabı kullanıyoruz. Bunu da şöyle gösterdik. Gelelim mutfağımızın. Şurada bir tane çekmece. Şurada bir tane daha göz. Şunun içini de çekmenizi istiyorum. Gayet geniş, düzenli ve bu sadece video çekiliyor diye e, böyle değil. Ve bu şekilde e, bir göz daha var. Burada aynen. Şurada iki gözümüz daha var. Sizlere benim karavanımda anlatabilecek olduğum şu an için aklıma gelenler bunlar. Ee, süngerlerimi anlatayım kısaca. yirmi sekizden e, sekiz milim süngerler kullanıyorum bunlar. Şey, sekiz santim süngerler kullanıyorum bunlarda. Ee, dayanıklı, çökme yapmayan ve terletmeyen keten kumaş kullanıyorum. Bunlar çok önemli.
Burada bir tane boy aynamız var. Ee, biz tabii kendimiz sekiz yıldır karavan kullanıcısı olduğumuz için e, ihtiyaçları, kendi ihtiyaçlarımıza göre bunları genellikle yaptık. Ama her gün içerisinde yaşadığımızda e, birçok eksiğin olduğunu tabii ki hala gözlemlemekteyiz. Ama bu eksikleri de teker teker sizlerle birlikte tamamlayacağımızı düşünüyorum. Umarım az da olsa sizleri bilgilendirebilmişimdir. Ben Çelik Karavan'ın sahibi Ali Çelik. Herkese selamlar.